Bir müjdemiz de kapanan köy tüzel kişiliklerine.
E bu çok önemli, evet.
Ee, Silivri'mizde kapanan, e, kapanan beldelerimizin yanında Büyükşehir Yasası ile birlikte tüzel kişilikleri kaldırılan e, mahallelerimiz de vardı. Bu mahallelerimiz geçmişte kendilerine ait bütçeleri oluyordu.
Evet.
E, e, mahalle konseyleri, mahalle aza konseyleri oluşuyordu. Hı hı. Kendileri çok daha fonksiyonel e, organizasyonların içinde bulabiliyorlardı kendilerini. Bu ortadan kalkmıştı hatırlıyorsanız.
Evet, yani Danamandıra bugün İstanbul'un Nişantaşı Mahallesi ile aynı kategoride kabul ediliyordu, evet.
Evet. Evet. Dolayısıyla dolayısıyla e, bu köy tüzel kişiliklerini geri getireceğiz. Bizim dönemimizde. Köy tüzel kişiliklerini geri getirdiğimiz gibi bu, o, o mahalledeki muhtarımıza bütçe vereceğiz. Mahalle muhtarımızın yeni bir binası olacak, bağımsız bir binası olacak. Muhtarlar Birliği kurulacak. Ondan sonra bunlar tabii çiftçilik, ondan sonra köy tüzel kişiliklerinin geri gelmesi, tarıma e, yapılacak olan e, özel destekler ve bizim bölgemizde yaşayan insanımızı ilk yüz gün içinde rahatlatacak belli başlı projeler şeklinde e, tasarlanmış ve kısmetse iktidarımızda harekete geçecek e, projeler olarak adlandırabiliriz.